Glukagon Like Peptid bir nedir? G L P bir hormonu bağırsaklarda salgılanan inkretif hormondur. Kan şekerinin kontrolünde yer alır. Özellikle diyabet tedavisinde önemli bir rol oynar. G L P birin görevleri: İnsülin salgısını arttırır. Pankreastan insülin salgısını uyararak kan şekerinin düşmesine yardımcı olur. Mide boşalmasını yavaşlatır. Midenin yavaş boşalmasını sağlayarak bize tokluk hissi yaratır. Açlık hissini azaltır. Beyindeki doyma merkezlerini etkileyerek iştahı baskılar. G L P bir reseptör agonistleri bu hormonun etkilerini taklit eden ilaçlardır. Kilo kontrolünde ve diyabet tedavisinde kullanılır. Doğal olarak da bu hormonu arttırabiliriz, tetikleyebiliriz. Yaptığımız beslenmelerle, içtiğimiz suyla bunu etkileyebiliriz.